S S S S S S selamlar hepinize. Bugün yine bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, bugünkü videomuzda e, oyun oynayacağız. Oyun oynayacağız. E, ne oynayacağız? SHOKWAVE Racing oynayacağız. Evet, adı birazcık zor, ben de söyleyemiyorum. E, SHOKWAVE Racing oynayacağız. E, öneririm. Roblox'ta bu oyun. Ee, şimdi oyunun kurallarını bir anlatayım ben. Yani oyunun oyunda ne yapıldığını falan anlatayım. Ee, bayağıdır sesli video atamıyordum. Onlara da değineceğim. Ee, şimdi şöyle, bu e, oyunda üç tane farklı mod var. Bir tanesi en hızlı koşucu, bir tanesi bumerang, bir tanesi de e, şey kazanan sokak. Biz şu an en hızlı koşucu oynuyoruz. Mesela şu an beşten geriye sayıyor. Neden? Çünkü biri bitirdiği için, biri bitirince orada yeşil kare bir şey var. Ee, biri bitirince e, beşten geriye sayıyor. Yani tek kişi bitiriyor mantıken. E, bumerang da şöyle, bitirdikten sonra tekrar geriye dönüp bir kere daha bitirmeniz lazım. E, o birazcık zor ve onda birazcık daha kısa süre var. E, o en zoru. Kazanan sokak diye bir mod var bir de. Kazanan sokakta da istediğiniz kadar bitirebiliyorsunuz. Süre saymıyor. Yani beş dakika içinde e, istediğiniz kadar bitirebiliyorsunuz. Ve şu an atladığım mavi şeyler var. Böyle mavi küpler var. Onları atlayınca da sizi çok böyle ileriye püskürtüyor. Ee, ben bu oyunda bayağı proyum. Yani öneririm, bayağı sarıyor. Parkur yetenekleriniz varsa burada daha çok geliştirebilirsiniz. Harika bir oyun. O şekilde. Hepsinde yaklaşık beş dakika veriyor. Bazılarında daha düşük dört dakika falan filan veriyor. Ee, öyle. Bu arada bayağıdır sesli video atamıyordum. Ee, niye atamıyordum? Nasıl atamıyordum? Bir süre artık mola verdim oyun videolarına. Çünkü çok sıktı. Yani yine geçen başladım, Bedwars attım. Çok güzel bir başlıkla Bedwars attım. Ee, harika oldu. Onu da izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz kanalda. Yani Bedwars attım bir süre ama yani ben de aslında atmak istemiyordum. Çünkü artık bir süre çok video attım. Ben de yoruldum. Yani siz de aynı videoları izlemekten yoruldunuz. Bir süre içerik yoktu yani. İçerik falan aradım. O şekilde edit attım. Bu arada editleri artık kendim kendimiz yapıyoruz. Yani zaten kendimiz yapıyorduk. Ee, ama artık tamamını kendimiz yapıyorduk. Bazı klipleri ben alıyordum, evet. Ama e, artık tamamen kendim yapıyorum. E, kendime bir site açtım. E, Efold e, Efold Group Bir saniye, neydi? Ha, Efold Official Groups diye. Ee, Google'a yazarsanız büyük ihtimal çıkmaz çünkü bir hafta sonra falan açılacak. Siteyi ben açacağım. Ee, kendi editlerimizi yapacağız artık tamamen. Ee, ve e, şöyle e, nasıl diyeyim? Mesela e, orada editlerinizi yapabilirsiniz istiyorsanız. Güzel editçi arkadaşlarımız varsa oradan bana mail atabilir. Ben oradan bakarım. Benim editlerimi de yapar. Çok harika olur. Ee, o şekilde. Şimdi abi geç şuradan. Hop. Ama bu arada zor. Zor bir oyun. Ee, gerçekten. Hop. <laughs> Aşağı düştüm oğlum. Bak şimdi. Şu mavi şey Allah. Ne oluyor lan? Ha tamam. Bak şu mavi şey, atlıyorsun buna, uçuruyor seni. Ben onu çok önermem çünkü bazen çok uçuruyor, bazen tuzak kuruyor, uçurmuyor. Ben bir atlayayım görmeniz için. Şöyle. Ama çok riskli bir şey. Mesela ben aşağı düştüm. Aşırı riskli bir şey. Siz yapmayın, ben yapıyorum ama yani siz, sizin yapmanızı önermem. Kalan on saniye, tamam. İki kere bitirdik bu arada. Bekleyelim. Ump, ump, um. Kasabı. Yendik. Şimdi benim burada favorim eskiden e, en hızlı koşucuydu. Artık kazanan sokak ama en hızlı koşucuya vereceğim. Aa, en hızlı koşucu çıktı lan. Bir de bumerang var. Ben bumerangı hiç sevmiyorum çünkü çok zor. İki kere bitirmeniz lazım. Bir de süre birazcık daha kısa. Bir de map'ler aşırı zor. Onda. Ben çok seviyorum böyle oyunları. Böyle oyunları seviyorum ama şeyi sevmiyorum işte. Neydi? Ee, Tower of Hell gibi oyunları sevmiyorum. Böyle oyunları seviyorum. Hızlı olacak ama obby gibi olacak. Çok güzel abi. Tam istediğim gibi. Üç tane zıplama hakkınız var bu arada. Ekranın tam şeyinde görebiliyorsunuz. Ortasında. Aç kapıyı. Hop. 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 Aa, ilk ben bitireceğim. Oğlum adam çok hızlı gidiyor lan. Ben nasıl yetişeyim ona? Dur. En hızlı koşucu da bu arada süre sayıyor. Bakın mesela ben bitirdim şu an. beşten geriye süre sayıyor. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ben mesela yendim. Ben yine en hızlı koşucuya vereceğim. Çünkü ben çok seviyorum. Gopher ve Y D, Y, Y D T G R F kazandı diyor. O şekilde. Ya, oynamanızı öneririm. Harika bir oyun.
Bu arada Muktedir de artık video atmaya başladı. Ya zaten atıyordu da bir açıklama videosu çekti bugün. Bugün sabah. Büyük ihtimal bu videoyu attığımda akşam olur. Ama bu sabah e, bir video attı. E, Türkiye'ye dönecekmiş. On, onunla da e, videolar gelecek. Mert Turan ile videolar gelmeyecek. Okullar açılana kadar. Hatta okullar açıldığında da zor. Çünkü e, çünkü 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 e, o şu an Giresun'da tatilde. Onun için yani onunla gelmiyor. Onun interneti yok. Ya var da bilmiyorum. Yani aramıyor. Ben mesela bitirdim, beşten geriye sayıyor bakın. beş, dört, üç, iki, bir. Win. Bu sefer ben bumeranga vereceğim. Bumerangı da bir görün istiyorum. Bir tek ben kazanmışım bu arada. Bu arada arkadaşlar ben mouse'umu değiştirdim. Ee, gerçekten çok güzel mouse. Ee, markası bir saniye bir öleyim ben. Bak markası arkadaşlar Logitech G iki yüz üç. Harika bir mouse. Kesinlikle öneririm. Aşırı güzel butterfly click yapılıyor. Drag click yapılıyor. Ya bu mouse'da çok butterfly yapılmıyor ama drag click çok güzel yapılıyor. Öneririm. Ee, Logitech G iki yüz üç. Ee, ben beyaz aldım. Siyahı da var ama ben klavyemle uyumlu olsun diye beyaz aldım. O şekilde. Bumerang da böyle. Bakın ben mesela bitirdim ya. Bir kere bitirdim, geri dönmem lazım. Mesela diğer maplerde neydi? Bitirince başa atıyordu ya da geriye sayıyordu ya. İşte bunda öyle bir şey yok. Ödüm koptu ha, öleceğim diye. Aa bak işte bunda da böyle bir zorluk, zorluk var. Hadi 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 hadi. Adam gözümün önünde uçtu noob. Hadi la. Hup, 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 hup. Hadi hadi hadi. Hayır ya. Az kalsın bitiriyordum arkadaşlar ya. Bak size söz veriyorum. Bitireceğim, tamam mı? Söz. Bak söz. Ama bitirirsem abone olup like atmayı unutmayacaksınız. Abone olup like atacaksınız. Bak şimdi. Net. Bak bitiriyorum. Bitiriyorum oğlum. Bak.
Oo, bir de geri döneceğiz. Bak sen paşama. Bitireceğim lan. Efold her şeyi yapar. Daha doğrusu Efe. Abi tam tersini yapıyoruz ya, aşırı zor. Mesela şu engeller falan var ya. Bak mesela. Bitireceğim lan. Birazcık konuşamayabilirim çünkü çok odaklandım. Bu arada bu e, oyunun en zor map'i. E, onu da söylemeden geçmeyeceğim. Bu oyunun en zor map'i Bumerang. Onun için bitiremezsem şimdiden kusura bakmayın. Ama abone olup like atın. Ama bitireceğim. Size söz bitireceğim bak. Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Uy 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 uy. Kasabı. Bir tek ben bitirdim bak. Bir tek ben. Gerçek proluk, gerçek Efold. Abone olup like atmayı unutmayın. Gerçek Efold, gerçek proluk. Bay bay amigos. Seviliyorsunuz.